Yusuf!
Yusuf gelmeyecek, öldü çünkü.
Yalan!
Öldü, sen de benimsin artık.
Yaklaşma! Öldürürüm kendimi! Bir adım daha atarsan canıma kıyarım!
Yalnız Yusuf değil, baban da öldü.
Yalan! İnanmıyorum sana!
Seni elimden alacak kimse kalmadı. Yusuf'u sayıklamaktan da vazgeç. Beni şiddete mecbur etme! Yürü! Yürü dedim sana! Bana bir sen kaldın. Nasıl bırakırım seni? Arabacı, Hudeybiye şehrine gideceğiz. Çabuk uçur bizi! Ağlama, bir de seninle uğraşmayayım. Ne ünvanım kaldı, ne de altınlarımı alabildim. Kellemi zor kurtardım. Hep Gülnaz'ın yüzünden. O da bulmuştur belasını, oh olsun!
Sen daha beter olacaksın! Nereye istersen gidelim. Nasıl olsa bir fırsatını bulup canıma kıyacağım. Yusuf'tan sonra yaşamak haram olsun bana.
Geldik ya efendi.
Ne çabuk! Sana saray getir dedim budala!
Yo, memnun olmadın mı? Yazık!
Yusuf! Yusuf!
Senden kurtuluş yok mu Allah'ın cezası?
Seni canı gönülden seviyorum Yasemen.
Getirin!
Seni vezirim yapmak isterdim ama bu kadar hünerli bir bileği kılıcından ayıramam. Ordumun senin gibi bir kumandana ihtiyacı var.
Saltanatınız daim olsun. Lakin beni affedin. Bundan sonra palaya, hançere, kavgaya tövbe. İade etmiş olduğunuz baba toprağına gideceğiz. Orada yerleşecek, orada yaşayacağız.
Gidiniz. İlk çocuğunuz erkek olursa isterim ki benim ismimi taşısın.
Öyleyse ikiz olmalarını dilerim. Birinin ismi mutlaka Eba Mahmud olacak.